sekiz bin liraya sosyal medya yönetimi. sekiz Reels artı otuz post. yirmi sekiz tane de story benden. Video çekimi de dahil. Drone çekimi de dahil. İster dikey ister yatay. Hiç fark etmez. Çekeriz. Gerçek sosyal medya yönetimi sözde ajansların sekiz on bin liraya sunduğu hizmet değil. Her gün bir ürün paylaşmak, boş boş storyler atmak sosyal medya yönetimi değildir. Sosyal medyanın adı zaten sosyalden gelmektedir. Yani yaptığınız paylaşımlarla sosyalleşebiliyor olmanız lazım. Belki kurumsal tarafta çok bulunmuş insanlara komik gelebilir bu söyleyeceklerim ama şu an birçok butik perakendecinin telefonu eline alıp “kardeşlerim yeni ürünlerimiz geldi, bu takımlar çok ciks, bakın ben de giyiyorum” temalı paylaştığı videoların çoğu sizin paylaştığınız düz ürün afişlerinden çok daha etkili. Emin olabilirsiniz. Bazen insanların sosyal varlıklar olduğunu unutuyoruz çünkü. Peki doğru sosyal medya yönetimi nasıl olmalı? Kısaca değinelim. Evet, ürün fotoğrafı veya fiyatı mutlaka paylaşmalısınız. En azından story olarak mutlaka bir hareket olmalı. Ama bunun yanında bulunduğunuz alan veya sektör neyse o konu hakkında bilgi paylaştığınız videolarınız veya kaydırmalı paylaşımlarınız olmalı. Örneğin el işçiliği bir şeyler yapıyorsanız üretim sürecini gösterdiğiniz videolar muhakkak olmalı. Emek verdiğiniz noktaları takipçilerinize göstermelisiniz. Ve en önemli konu U G C dediğimiz gerçek kullanıcı videoları. Küçük ya da büyük birçok influencer'a düzenli olarak ürünlerinizi gönderip bu şekilde deneyim videoları isteyebilirsiniz. Bu tarz videolar düz ürün fotoğrafı paylaşmaktan çok daha etkili olacaktır. Bunun dışında özel gün paylaşımları da tabii ki yapmalısınız. Bunlar sosyal medyanın gereklilikleri. Ama bazı markaların yaptığı gibi sadece özel gün paylaşımları için sosyal medyada olmanızın pek bir anlamı yok. Kurban Bayramı için de koyun fotoğrafı paylaşmayın mesela. İnsanlara sizi ya da markanızı takip etmeleri için bir sebep vermelisiniz. Bu sosyal medya konusu uzun bir konu. Başka bir videoda bu konuya daha detaylı değineceğiz. Takipte kalın. sekiz bin liraya da sosyal medya yönettirmeyin.